Müşteriye sormadan önündeki yemeği alıp başka yemek veriyorlarmış.
Ama benim önümden yemeği alacaklar ve ben onu görmeyeceğim mi?
Şoktan zeytinyağı alıp getirmişler buraya.
Hayır hayır.
Oğlum insanlar zehirlenmiş yazmışlar. Niye inadına yiyorsun ya?
Ama protein.
Etten zehirlenmiş ya kebaptan kadın yazmış yorum. Ah yes, small. <laughs> Para üstüme alacaktı benden diyor. Adam zorla haraç kesmiş ya oğlum. <laughs> Can we eat it 3 person?
Oo.
Şimdi bak zaten şunları görüyorsun bak çoğu yanmış parçalar. Hello guys, so today we are in Taksim. <laughs> Çaktırmayın. Hale bak nasıl Amerikalı vatandaş cosplay'imiz. Grup dönüşü. Ya bizim neremiz Amerikalı ya? <laughs>
Bu adam Bağcılar'dan gelmiş ya.
Çal security düdüğünü.
Bu yani bize bir şey olursa Emir buna gelecek. Hani
Şimdi çok sesli konuşamıyoruz. Bir de ben tanınmamak için böyle gizli müşteriymiş gibi giyindim. Ne yapıyoruz şimdi? Biz Taksim'e geldik. İstanbul'daki en düşük puanlı restoranları vurduk. Gerçekten çok araştırma yaptık ve inanılmaz restoranlar var. Bir yıldız almış geldiklerimizin çoğu, işte 70-80 yorum almış. Herkes felaket şeyler yazmış. Şimdi birinci restoranımız için Taksim'deyiz. Genelde zaten turistlerin de yakındığı çoğu şey işte ya yemeklerden zehirlendik, öldük, günlerdir kusuyorum gibi şeyler olmuş. Ya da işte fiyatlar çok pahalı. Bir tane söyledim, 5 tane getirdiler, çaktılar bana, sakın gelmeyin gibi çok fazla yorum var. Hatta bak çıkarıyorum. Bu geldiğimiz yer bir kebapçı. 32 tane yorum almış. 1.7 yıldızı var buranın. Bu arada restoranların ismini vermiyoruz.
çok iyi.
Biz de sıkıntı yaşamayalım. Burası da sıkıntı yaşamasın bizden dolayı diye. En son gelen yorum 2 ay önce gelmiş. Ayşe diye bir kadın atmış. Buradan sakın yemek yemeyin. Birkaç gün önce buradan kebap yedim. Günlerdir kusuyorum demiş.
Süper. Ya içimiz rahatladı.
Bizim bu videoda zehirlenmeme olasılığımız yok. Kesin zehirleneceğiz.
Sen yarın uçağa bineceksin.
Bekir yarın nişanlanıyor.
Evet.
O zaman ben yiyeyim hepsini.
Bir Arap yorum atmış. Davranış çok kötü, yemek berbat, müşteriye asla bir saygı yok. Ne yediysek 5 katını geçirdiler. Buradan bir şey söylemeyin demiş. Bir yıldız vermiş. Oo, dolandırıcı demiş, skemci demiş.
Ama
Arap olduğunuzu görünce daha da kitliyorlar demiş. Nargile içtim, berbat nargile kalitesi demiş.
tüh be. Nargile içilir ama.
Oğlum nargilenin berbatını nasıl yapıyorlar ya? Bir de bu gittiğimiz çoğu yerin ismi değişmiş çünkü çok düşük puan aldıkları için böyle isim değiştirip katakulli yapmaya çalışmışlar falan.
Bir durum var.
Bir kişi yazmış, çok iyi bir yer, herkese tavsiye ederim demiş.
O çalışan olabilir bu arada.
<laughs> 5 yıldız vermiş.
Kesin çalışanı yani.
Aynen bunlara gelmiyoruz. Çünkü bütün yorumlar bir yıldızken birinin 5 yıldız vermesi hiç normal değil. Bak ne demiş? İsmini değiştirdiler. %15 servis ücreti eklemişler. Bunu da söylemeden ekliyorlarmış üstüne. Aa, müşteriye sormadan önündeki yemeği alıp başka yemek veriyorlarmış ve 2 katı 3 katı fiyat istiyorlarmış oğlum burası.
Ama benim önümden yemeği alacaklar ve ben onu görmeyeceğim mi? Bu artık sihirbazlık.
Yemeklerde de benzer şeyler yaşandı. Bununla ilgili söylendiğim zaman da başka bir menü çıkarmışlar. Yeni fiyatlı başka menü gösteriyorlarmış oğlum.
Bence biz bu videoyu kapatalım, polisi arayalım çünkü burada bir dolandırıcılık var hani.
Ya şimdi bizim farklı korkularımız var. Bunlardan en büyüğü zehirlenmek, ikincisi dayak yemek. Bir baktık böyle kavgamsı bir şey çıkmaya yakın olduk, koşarak kaçıyoruz.
Koşarak.
Biz nakit aldık parayı, turist olarak davranacağız. Telefonla çekeceğiz yani gerçekten gizli müşteri gibi girip çekeceğiz.
Evet. Umarım bir şey olmaz artık.
Şimdi bizim de Emir var. Emir de bak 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 bodyguard'a bak. <laughs>
Ben de korkuyorum.
Biz bir şey oldu mu şöyle bir yöntem geliştirdik. Restorandan bağıracağız. Emir diye bağıracağız. O sırada Emir gelip koşarak çantayla vuracak insanları. <laughs> Ne yapacak yani? Hadi gidiyoruz yavaştan biz. Hello. Hello, we are looking. The prices are correct, right?
Yes. You like fish, you like meat, kebab, chicken.
We can try meatballs.
Yes.
You like meatballs?
Okay.
It's 350, right?
Yeah.
Okay.
Wow, very nice place, I think.
Very good place, right?
Yes.
Oh, the flower. This is really nice.
Back.
Ah, fake. It looks real. Yeah. It also smells.
<laughs> Yeah, you have it inside, you have and the meat boy and the chicken and chicken shish and the lamb shish, lamb chops, rice.
Oh, what is this? What should we eat? Meatballs or this one? This is for 3 person.
Person, yes, for three person. No,
Okay, this is 1,600 for 3 person, right? It's the total price.
yeah, of course. Yes.
Ah, okay. Okay, so this one.
Okay. Would you like drink?
Okay. Ayran, ayran.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Gittiler mi? Dur gitti. Saçmalık. Bak özellikle şeyi sorduk yorumlarda çok fazla gelen. Hani fiyat bu. Emin miyiz? Toplam fiyat bu. Değil mi? 3 kişilik fiyat. 30 kere sordum özellikle. Şimdi bence hesapta farklı bir şey getiremez. Yani insanlar belki sormuyordur diye sonradan kilitliyordur ama ben sorduğum için.
Bana çok öyle geldi.
Niye sordum?
Servis ücreti alacaklar mı? Hani servis ücreti hakkında hiçbir şeyden bahsetmedi.
Servis ücretini yasal olarak menüde yazması lazım bu arada. Biz diyeceğiz ki ama servis ücreti menüde yazmıyorduk. Aa yazıyordu diyecek, başka bir menü getirecek. Bence şey yapabiliriz. Çektiğimizi gösterebiliriz.
Bence vlog çekiyoruz yani.
Ya evet şey turistler çok fazla video çeker ya.
Turistler çok vlog çekiyor.
Oo hey yemek gelirken falan böyle oo falan yapalım.
Aynen yemek aynen.
Tam turist gibi şey gibi düşün. Nusret'e ilk defa giden Arap turist kafilesi gibi ama Amerikalıyız.
Evet, okey.
Tamam mı? Guys, photo. Hey.
Thank you.
Thank you. Tuvaletler gayet düzgün duruyor bu arada. Hiçbir şey diyemedim yani. Gayet düzgün tuvaletleri.
Okay. What is this?
This is olives they said. Zeytin ezmesi gibi bir şey bu. Hiç kötü durmuyor.
Az yemek önemli gibi ama.
Açım oğlum, aç geldiğimiz yere sıçayım ya. Very nice.
Bekir, do you wanna try this?
It's hot. It's good. Arada yakınlaştıkları için vatandaşlar bize İngilizce konuşuyoruz. Gittiklerinde Türkçe'ye geri translate ediyoruz kendimizi.
Şoktan zeytinyağı alıp getirmişler buraya.
Hayır hayır. Çok yemeyin ya.
Oğlum sabah spor yaptım bir de açım gerçekten ben.
Wow, it's really amazing. Oh my god.
Ama bir şey diyeceğim. Yemeği niye yemediniz diye bir kavga çıkarsa ne olacak? Oğlum az önce dedik ya yemeyelim diye.
Ama et, ya et.
Saniye. Et ne et? Etten zehirlenmiş ya kebaptan kadın yazmış yorum.
Oh, yes. It's very fantastic idea, I think. Now we're waiting for other food.
Do you like it?
It's really nice. They call it Ayran, right? It means I run.
Yeah.
Yeah, <laughs> I run.
Ah, I have a dog back at home in US called Iran. <laughs> Oh, it's really big.
Oh,
Shoot a video.
okay.
It's like Nusret.
Yes.
<laughs>
Wow, it looks very good.
Looks really good. Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you.
This is chicken or meat?
Yes, chicken.
Ah, it's chicken, okay. And this one is meat.
Yes.
Okay.
Do you like?
Very good. What is this one?
Lamb chop.
Ah, it's lamb chop.
Bekir, do you like it?
Yeah, I like it.
Ve güzel tadı yani ama zehirleneceksek yemeyelim. En kötüsü ne biliyor musun işin? Bir sürü yere gideceğiz ve zehirlenirsek akşam
Hangisi?
Hangisi abi?
Hesaptan olacak. Hesaba kaldı.
hesapta bir problem yaşayacağız muhtemelen. Yemeklerde hiçbir problem yok yani zehirlenip zehirlenmediğimizi gerçekten anlayamayacağız. Abi çok güzel. Ben beğendim yani.
Adana. It looks very good.
This is Adana. Nereden biliyor koyayım onun Adana olduğunu ya? <laughs> Allah Allah.
Şimdi Türk yok edemiyorum.
Ben hiçbir problem göremedim ya burada.
Ben de göremedim.
Ve biz hani şey boklamaya gelmiş müşteri gibiyiz şu an. Ona rağmen yani arıyoruz hani bir problem. Yok abi. Şimdi biz bir hesap yapalım. Burası 1600 artı 3 ayran 1750 olsun. Can we get the check please? We need to go in a little bit. Can we get the check? Thank you. Oğlum insanlar zehirlenmiş yazmışlar. Niye inadına yiyorsun ya?
Ama protein.
Yani şeyi bilemeyiz. Bozuk mu? Tarihi geçmiş mi? Bir şey olmuş mu? Nerede pişiriyorlar? Bunları bilemeyeceğiz. Very good, right?
You YouTuber?
Ah yes, small. <laughs> Just started 2 months ago. 600 subscribers. <laughs> But after this video I will have millions, I think.
Instagram.
Ah yeah, Instagram I have too.
Which one name?
It's private account. You won't be able to see anything. I don't have a public Instagram account yet. Can I pay with card? %15 servis çaktılar. O kadar. Onun dışında bir şey çakmadılar. 2052.75.
Okay.
Can you make this a package?
Yeah, of course.
Thank you, because it's really good.
Would you like to take coffee?
No, it's fine, thank you.
No.
Hesabı verdim. Şimdi %15 servis kitlediler. Yazmıyordu da menüde. Okey. Yani yurt dışında çok olduğu için sövmeyi gerektirecek bir problem değil bence.
Bence normal bu arada.
Türkiye'de de çoğu yerde var bu arada servis ücreti.
Çoğu yerde var bu arada.
Sadece onların farkı yazmamış olmaları. Yemekler güzeldi. Zehirlenmeyeceğimizi bilmiyoruz. Yani bugün çok yiyeceğimiz için başka bir yerden de zehirlenmiş olabiliriz. Öğrenemeyeceğiz de. Sence para üstü getirecekler mi? 48 lira para üstümüz var. Gelmez.
Gelmez o.
Hani ona da okeyim. <laughs> Biz alışmışız zaten İstanbul'da dolandırıp. <laughs> Ağzına attığı anda ölüyormuş.
Ama Emir'in açlığı yüzünden belli oluyordu bu arada.
Ne diyorsun?
Okey abi. Çok iyi.
Bak tavuklar da var.
Tavuğu da ye.
Tavuklar da güzel.
Tavuğu ben çok beğendim.
Yok abi biz bu insanların ahını aldık.
Emir de bayağı acıkmış.
Evet tamam.
Şuna bak ya.
Ama çocuk burada bekliyor ya bir tane.
Ha, kaç paradır tahmin etsin.
Kartal'da ne kadardır mesela gibi.
Evet.
Kartal'dan örnek. Şöyle bir şey kanka.
Oha.
Var da var.
Sunum yaptılar mı abi? Çıkı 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 çıkı.
Yok çık çık yok.
Yok.
2000.
Oha tek at.
Kartal da bu kadar abi. 2000.
Oha.
Tamam oğlum, biz Kartal fiyatına yemişiz o zaman.
Abi dolandırılmadık o zaman.
Biz dolandırılma.
Oğlum hiç de normal o zaman.
Biz baya fiyat bilmiyormuşuz.
Bayağı fiyat performans inanılmaz da güzel bir yere mi gelmişiz o zaman?
Abi Kartal da fiyat performans olarak inanılmaz bir yer.
Çıktık restorandan. Enteresan bir şekilde yorumda yazılan hiçbir şeye denk gelmedik. Bir tek servis ücreti %15 menüde yazmıyordu gerçekten. Sonradan eklediler. Ama okeyiz. Çoğu restoranda oluyor. Türkiye'de de yurt dışında da çoğu restoranda gerçekten böyle. Onun dışında para üstüne getirmediler. 48 lira 48 kuruşumuz kaldı orada. Ama ona da okeyiz.
Bildiler.
Çünkü İstanbul'da o kadar alışmışız ki böyle şeylere. Ona da okeyiz gerçekten. Peki hocamlar. Yedik, yemekler de okeydi bu arada.
Bence bu arada yani yemekler harbiden iyi gibiydi. Hani normal. Hani nerede yapıldığını bilmiyoruz ama.
Köfte kötüydü sadece.
Peki kaç puan veriyorsunuz?
Fiyat Değil.
Fiyat
Onun için 3 veriyorum.
Ya benim zaten gittiğim restoranlar genelde 2 puan falan olduğu için onlara çok yakın. Hani
Sen 8 mi veriyorsun? <laughs> Kaç veriyorsun?
ben 5 versem de şey yapmaz ama benim için de böyle 3 ya.
Ben 3,5 veriyorum ama en yüksek puanı ben verdim. Şuna göre karşılaştırmak lazım. 2000 lirayla bir yerde yediğin yemek.
Oo, o zaman 1 hocam.
O zaman 1.
Evet gerçi doğru, 2000 lira fazla ya.
1 yani. O zaman çok net 1.
Biz bu arada şeyden dolayı mı davrandılar dedim. Ya YouTube'unuz mu var falan dedi adam. Evet dedim, 600 abonem var. Yeni başladım falan. Instagram'da <laughs> sıçıyorduk bu arada. İyi kurtardık orada.
Evet
Bu arada adam çok kibardı, nazikti. Hesaptan sonra dedi ücretsiz kahve ikram edelim size dedi.
bu arada.
Giderken şey dedi, el tokalaştık işte tekrar görüşürüz falan dedi. Enteresan. Evet şimdi ikinci restoranımıza gidiyoruz.
Öyle. Haydi bakalım geçtik o zaman oraya.
Şimdi sıradaki <laughs> bir puanlı, benim hayatımda gördüğüm en düşük puanlı restoranımıza gidiyoruz. Ya inanılmaz nasıl yapmayı becermişler bunu hiç anlamadım ama 93 tane yorum almış. 93 yorumda nasıl bir restoranı düzeltemezsin? Çok enteresan. 93 kişi de sövmüş. 93 kişi de bir yıldız vermiş. Bir yıldızlı bir yer, tam bir yıldız, gerçekten ilk defa görüyorum hayatımda. Bak şimdi yorumlara bak.
Hayatımda yediğim en kötü yemekler. Buz gibi ve kuru bir patates kızartması, balık sandviçi hiçbir şey tadında değil. Et sandviçi korkunç, hizmet de kötü, kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Ayrıca ayrılırken benden bahşiş istedi. Vermeseydim para üstüme alacaktı benden diyor. Adam zorla haraç kesmiş ya oğlum. <laughs> İnanılmaz ya. Bak yiyeceğe bir vermiş, hizmete bir vermiş, atmosfere bir vermiş. Gerçekten kötü bir restoran, pahalı ve dolandırıcılar, bu restorandan kaçının. Bir adam paragraf paragraf yazmış ya bak insanlar böyle 3 paragraflık metin falan yazmışlar. Bak yorumları okudum ve bu kadar kötü bir yer olamayacağını düşündüm.
Ancak gerçekten öyle bok gibi bir yer. Tavuk kebap siparişi verdim ancak benim memleketimde bile döner dürüm yaparlar. Bu bile daha iyi. Türkiye her yer kebap olmasına rağmen nasıl bu kadar berbat oluyor? Sahibi çok yüzsüz ve kibirliydi. Ona küçük boy istediğimi söyledim ama ısrarla orta boy sipariş etmemi istedi. Ödeme yaparken küçük istediğimi söylediğimde ise büyük parası almışlar. Bu ne ya? Hile yapıyorlar, bu çok büyük bir utanç, çok tiksindirici bir tutum ve hizmet tavsiye etmiyorum. Peçete istedim, peçete bile vermediler demiş.
Oğlum.
Hocam çok iyi. Bizim ait olduğumuz yere gidiyoruz. Haydi bakalım.
Tavsiye etmiyorum. Her halükarda kaçın. Bizim yaptığımız hatayı yapmayın.
Oha.
<laughs> Hayat dersi çıkarmış oğlum insanlar burada.
Hayır ne yaşamış olabilirsin ki abi hani.
Bu sefer roleplay yapmıyoruz, Türk olarak giriyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol abiciğim.
Abim selamlar. Öve öve bitiremediler burayı. Biz de gelelim dedik.
Bursa İskender kebap mı? Şimdi gel fiyatlara bakalım. Et döner porsiyon. Porsiyon porsiyon farklı fiyatlar. Bursa İskender var. Yoğurtlu soslu severiz İskender. Tamam bir balık dürüm söyleyelim. İkiye kestirelim. Bir tane de et dürüm söyleyelim. Onu da ikiye kestirelim. Şimdi boyut olarak küçük söyleyeceğim. Abi bir tane biz et dürüm alalım.
70 gram, 105 gram, 140 gram.
70 gram alalım bir tane. Bir tane de balık dürüm alalım.
Bir dürüm et, bir balık dürüm, iki oldu.
Fiyatlar artmış.
Üçüncü ne yiyor?
O kadar abi, iki tane.
Tamam.
Ha, ikiye kesebilir miyiz onları?
Olur, hallederiz. Turşu, turşu suyu, ayran, kola, fanta.
Turşu suyu alırım.
Güzelse hocam ben de turşu suyu içebilirim galiba.
Siz?
Ben de bir ayran alayım abi.
Tamam.
Ben bir düşüneyim abi, en son karar vereyim.
Turşu suyu benim favori item'ım.
Abi çok teşekkür ettim.
Ya sen söyledin mi?
Yo söyleme. Güzelse ben bir tane deneyim dedim. Abi turşu suyu getirdi.
İstemedim gerçekten.
Yo vallahi istemedim. Oha. Bu çok iyi bunun tadı.
Bayağı iyi turşu.
Şöyle bırakayım.
Teşekkür ederiz abi, eyvallah.
Şimdi balıkla başlayalım. Görsel olarak hiçbir problemimiz yok. İkiye kesilsin dendi, ikiye kesildi. Bir tane turşu suyu fazla geldi sadece. Güzel bence. Bir gariplik yok. Yiyin bakayım.
Normal dürüm ya. Hiç balık dürüm yemedim bu arada.
Yani kuru biraz, ben yedim de. Eti bu arada daha güzel. Eti de kuru.
Yorumlardaki kadar şey mi yani?
Yo.
Çok da bir iyi performans beklemiyoruz buradan.
Ya bu ben anlamıyorum ki.
Az malzemeli et dürüm.
Et biraz kuru ama lezzetli bir kuru. Ben mi açım diye bana öyle geliyor.
X bir yerde yediğin döner yani.
Bence de abi normal sokakta herhangi bir yerde yediğin çok iyi olmadığını düşündüğün herhangi bir yer ya. Allah Allah. Bir puan değil bence. Oğlum bir anomali de yok. Hani bakıyorum böyle içinden bacak çıktı falan. Yok yani öyle. Allah Allah oğlum biz bu videonun sonunda şey sonucu çıkarabilir miyiz yani? Ben normalde bir yere giderken özellikle yurt dışında falan puana çok bakarım. Puana ve yorumlara inanılmaz bakarım. Çok da bir önemi yok gibi bir sonuç çıkartabilir miyiz acaba yani?
Hocam bu arada aynı sonucu bence herkes çıkartacak gibi.
Yani çünkü berbat olması lazım bir puanlı bir yerin. Felaket adamın böyle enseme vurması lazım.
Çok yorum var.
Hani yemeği kafama atması lazım falan.
Ne istiyorum lan falan demesi lazım.
He. Bir turist gözüyle bence şöyle düşünmek lazım. Atıyorum Araplar geldi buraya. İlk geldikleri yer işte Fatih tarafı, kapalı çarşı oluyor genelde. İşte hadi bir döner yiyelim.
Ha, evet.
Bakalım İstanbul'un, Türkiye'nin döneri nasılmış deyip burada yiyorsan dönermiş dersin tabii. Abi hesabı alabilir miyiz? Aynen abi.
Bir dürüm şeydi, etti.
Bir dürüm balık.
Bir ayran, iki tane turşu suyu.
Toplam 3 tane de 440 alayım.
Evet.
440 abi hemen.
Tamam. Bir şey soracağım abi ya. Şimdi şeye buranın ismine bakarken yorumlarda gördük, çok kötü yorumlar yazmış insanlar. Kötü olan bir şey yok, biz anlayamadık.
İnsanlar bir garip.
Ne diyorsun ya abi?
Allah Allah.
Çekemeyen komşular var.
Komşu yapıyor bunu. Ha, rekabetten mi yapıyorlar bunu? Aa.
Bitirmek için seni.
Şöyle vereyim mi?
İnanılmaz. 90, 160, 240.
Biz içecekler ne kadar ya?
180, 200 lira içeceklere saydı o zaman. İşte orta mı küçük mü bence büyükten hesapladı.
Bak 160 var.
30, 30, 60, ayran ne kadar?
Balık dürüm var. Aynen de 40 olsun hadi.
40 de 60, 100, 320, 420.
20 lira şey servis ücreti.
Ha. <laughs> Evet, okey.
Ama alışırız, alışırız.
Vallahi okeyim ya. Küçük dolandırılmalar okey. <laughs> Hayatımda ilk defa Türk bir restorana yorum atacağım. 4 veriyorum. Okey. Ne düşünüyorsunuz guys?
Ben okeyim ya. Sıradan bir dönerci.
Evet yani ortalama tabii ki güzel bir döner değildi. Biraz böyle kuruydu, çatır çatırdı falan. Aynen.
Öğrenci işi döner.
Pahalıydı biraz. Normal olmadı.
Abi bak işte öğrenci işi kötü olsa dersin ki böyle 60-70 lira döner.
Evet.
Ama mesela 160 lira dönerdi ve hani Beşiktaş'ta 80-90 liraya şu an yiyebiliyorsun.
Evet.
Ama yine de bir değil.
Bir değil, bir kesinlikle değil. Ben 4 verdim şeyden, Google Maps'ten puan verdim, yorum yazdım. Hani yorumları okudum, hiç alakası yok diye yani. Biz bunu şeyden olduğunu düşünüyoruz. Çok fazla turist bir puan verdi. İşte insanlar uçaktan iniyor, buraya geliyor, Araplar özellikle. Diyor biz bir hani bakalım İstanbul döneri nasılmış. Geliyorlar, burada yiyorlar. Yanlış yerde yiyorlar aslında. Bu daha böyle gerçekten evet öğrencilere hitap eden bir yer ama konum öğrenci konumu değil.
20 lira fazla verdik. Ona okeyiz.
O hizmet ücreti devam abi.
Evet.
Artık yani dolandırılıyor muyuz? Hizmet mi alıyoruz?
Yani bak kaç? 440 lira, 20 lira %5'i yapıyor. %4'ü yapıyor hatta.
Abinin kafa gitti ya o parayı sayarken.
Abi ama şey ya, hesap makinesiyle geldi hani.
Bana da şey hesap makinesiyle gelince ben korktum. Hani şey dedim. Şimdi fişte olsa biz tek tek ürünün fiyatını göreceğiz. O oradan çat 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 her bakalım gibi yaptığı gibi geldi bana. Ondan bir tekrar kontrol etmek istedim. 4 değil. 2,5 3. 1 değil
Evet 3.
Hocam ben yine
ama yani.
Evet 1 değil.
3'ten yana kullanıyorum oyumu ya.
Ben de 3'ten yana kullanıyorum.
3 çünkü yani.
Hadi geçiyoruz diğer dükkanımıza. Evet, geldik bu sefer de Külten. <laughs> Oğlum bu nasıl bir kadraj ya? Oğlum kocaman prodüksiyon şirketi halimize bak. <laughs> Nasıl? Ben çok eğleniyorum böyle çekmekten. Şimdiki restoranımız 1.3 puan almış ama 171 tane yorum almış. Bu yorum çok yeni. 6 gün önce bir turist abimiz yazmış. Tipik bir turist tuzağı. 2 kişi yemeğe gittik, 2 tane yemek söyledik, 2 tane de bira söyledik. 2850 lira vermiş.
Hocam çok iddialı.
Çok pahalı oğlum. Ha bak sana menüyü gösteriyorlar. Bir de ayrı bir özel bir teklif sunuyorlarmış sana menüye bakma diye.
Tövbe estağfurullah.
Oradan ayrı bir şeyler çıkıyormuş. Biri de demiş ki fiyat listelerinde ince böyle küçücük yazıyla bir şey yazmışlar. Onu mutlaka okuyun yazmış bir yorumda.
Ben bu Sultanahmet'te daha önce Çağlar'la yemek yedim. Turist gibi İstanbul'da bir gün geçirmek videosunda.
Evet, evet.
Burada bir yemek yedik, oturduk. Abi bize menü verdi. Dedi ki bunlar Türk fiyatları değil, Türk fiyatları farklı dedi.
Aa.
Evet.
Biz şimdi turist olarak mı gidelim, Türk olarak mı? Turist olarak gidelim. Şu turistlerin yaşadığı dolandırılmayı ben yaşamak istiyorum.
Turist olarak gidelim.
Ya niye turisti dolandırıyor? Sonra turizm kötü diye söyleniyoruz bir de. Lan niye dolandırıyorsun turisti? Adam tekrar gelsin, ayağa alışsın adamın. Çok kötü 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 emoji. Restoran. E hadi gari gidelim bakalım.
Hello.
Do you have upstairs? Okay, okay, thank you. Or we sit here upstairs, which one?
I think upstairs.
Okay. More upstairs?
<laughs> Yes.
Yes mi? Dükkan tam bir tipik turist tuzağına benziyor bu. This looks really good. Hello. How much is this one? This one? Is it for one person? And this one? It's for one person? Can we eat it three person?
Oh.
Okay, are we gonna have three meats? Is can there? Medium?
Let's see.
Three.
Drink.
Water. Three. Şimdi bak burada yazmışlar. Şunu sorduk. 700 dedi buna. Bunun için 700 çok pahalı bence. Boyutunu bilmiyorum ama bir kişilik dedi.
Şuna
Buna 1500 dedi, bir kişi dedi ama ya. Onu anlayamadım ben. Bir saçmalık var burada. Servis hizmet kötü. Şöyle bir sıkıntı var. Biz küçük dönere bakmıştık. 330 liraydı. Orta olanın fiyatı 660 lira. Büyük olanın fiyatı da 990 lira. Ulan biri iki katı, biri üç katı mı boyutta geliyor? 3 tane küçük söylesem daha mantıklı değil mi?
Burada küçük, büyük veya hiçbir şey yazmıyor.
Yazmıyor.
Evet. Sadece fiyatı yazıyor. Adam sana o burada soruyor ve daha sonra geçiriyor iki katını.
Evet, çünkü bilmiyorsun sen onun ne kadar olduğunu bu.
En arkaya bir sayfaya yazmışlar.
Bak çok iyi yöntem. İlk sayfada et döner diyor, et İskender diyor. 330 lira diyor. Boyutu yok. Adam bize sorduğu gibi biz orta boy olsun dedik. Ne düşünürsün? 330 sa orta boyu 450'dir dersin. 660. En kötü senaryoyu düşünüyoruz. Adamlar şimdi bizi fark etti ve dövmek için geldiler 10 kişi. Şu son katın merdiveni Sandalyeleri, masaları atarız oraya. O bu sırada camdan bağırırız. Polis gelene kadar bence bir şekilde sandalyelerle oyalarız gibi.
Bu arada direkt şurada polis var.
Emir de gelemez ki aşağıda. <laughs> Mümkün değil.
Ama o döve döve gelebilir ya yukarı doğru. <laughs>
Bir dakika. Et döner yoğurtla et İskender'in ne farkı var lan? İskender'de sos da var. Yes.
Thank you.
Try it.
Bence tam değil, bu değil ya. Yok kötü ya.
Ne diyor?
Yani small yesek bile okeymiş.
İskender değil bu ya.
Değil mi?
Değil değil mi?
Ette bir problem var. Et tadı değil gibi. Böyle ya yanmış et ya böyle çok uzun süre beklemiş et. Bunlar zehirleneceğiz işte.
Bu zehirler bu arada.
Ben de açım bu arada. Salça sosu güzel. Et et değil. Salça sosuyla et olmayan eti böyle düzeltmeye çalışmışlar gibi bir şey ama değil gibi. Bak zaten şunları görüyorsun. Bak çoğu yanmış parçalar. Bir dönerin yanması çok normal değil. Çünkü normal döner taze kesilir yani. O iki tur döndükten, üç tur döndükten sonra direkt kesilir o. Gerçekten 200 gram muhtemelen meblağ olarak baktığım zaman bence yemeyin. İskender hiç böyle bir şey değil. Hesabı söyleyeceğim. Beğenmediğimizi de söyleyeceğim. Bakalım nasıl bir muamele.
Bu arada bugün gittiğimiz yerleri beğendik. Hani cidden bu da okey olsa mesela okey derdik bence.
Evet. Evet, yok, güzel olsa kesin güzel derdik. Yani onunla ilgili hiçbir derdimiz yok ama bu gerçekten problemlidir. Hello, hello, hello. 1800, 1980 artı 3 su. Artı %10 tax. Küçük su 10 lira, 370 lira mı? Çok saçma olmuş. Can we get the check please? Ha, downstairs. Okay, thank you. Evet, her şey dahil. 3 meat döner and 3 water. We need 100. Do you have 100?
I think I have.
Okay, thank you. Şu indirim oldu. Ne oldu? Servis ücretini almadılar. 2400'dü, 2200 verdik. Ha evet, son lira. Aynen 30 yazdı orada suya. Bir dakika. 70 değilse 30'sa su tutuyor hesap, evet. Tamam, doğru. Hayatımda ilk defa siyah döner yedim. İçeride rahat rahat konuşamadık ama çok kötüydü. Yani çok fazla kötü döner yedim hayatımda. Çünkü çekim için Türkiye'nin her yerine gidiyoruz ve bazen saçma sapan her yerde yemek yememiz gerekebiliyor. Ama bu kadar kötü bir döneri hiç yememiştim. Bu kötü. Bir de hatta bir tane müşteri aşağı kavga ediyorlardı değil mi?
Kavga ediyorlardı. Bir tane müşteri medium small muhabbetinden dolayı iki katı fiyat istedikleri zaman adam kavga çıkarmış orada. Onu anlatıyordu arkamda.
Ya 200 gramı yesen 660 lira öder misin? Ödemezsin.
İskender diyor yok, alakası yok. O salça soslu bir şeydi.
Salça soslu yanık yağydı.
Evet.
Evet ya çok kötüydü harbiden ya.
Çok çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü döneri. Yorumlarda haklılar. Yani fiyatlar absürt ama bize ekstra bir geçirmasyon olmadı.
O geçirmasyon o small, medium, large
Ya sonunda aslında evet small
Aynen
muhabbetinde.
medium large.
small medium'da göre ama biz onu önceden fark ettiğimiz için bizim için sürpriz olmadı en azından.
Ama ya Kartal'da herhalde 100 liraya yersin.
Kartal'da 2200'e kira ödüyorsun abi.
<laughs> Ne puan veriyoruz?
Bu net bir ya benim için.
Bu bir de değil, 0 veriyorum. Hatta yıldız vereceğim sadece, yorum atmayacağım da.
Mesela ilk girdiğimizdeki adam tavırları çok kötü abi. Hani bak bunu
Yok yok, çok kötüydü. İnsanlık insanlık değildi yani. Bir yıldız.
Adam geldi, menüyü bir kafamıza fırlattı böyle falan böyle hani.
asla değil ya.
Evet, şu an bir yıldız verdim.
Buraya da verdim puan.
Bu da böyle bir faciaydı.
Çok kötü bir faciaydı evet. Yani bu üç yer arasında en kötüsü burasıydı gerçekten.
Net burası ya bence.
Ama diğerlerine okey verdik.
Diğerleri okeydi abi, evet. Yoldan geçerken oturup yiyebileceğin ve hani okey doydum deyip kalkabileceğin bir yer. Ama buraya pişman olursun yani. Geldiğinde net açken gelsen delirirsin sinirden bir de üstüne yani.
Net pişmanlık bu arada.
Biz şu an açız ve ben çok sinirliyim yani.
Ya evet.
Bir de bak şunu düşün. Türkiye'ye ilk defa geliyorsun, İskender yemeğe buraya gidiyorsun.
Gerçek.
Yaşadığın faciayı düşün. Ulan memleketi kötü tanıtıyorsunuz. Allah aşkına bir akrabanız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız Türkiye'ye gelecekse Eminönü'ne gelmesin.
Gelmeyin.
Şuralara en azından gelmesin. Hani isminin içinde böyle bir şey fiş kebap falan yazıyorsa, <laughs> bir şeyler sofraları falan yazıyorsa bence gitmeyin. O en azından bir gitmeden puanlarına, yorumlarına falan bakın. Evet, bugün de göte giren şemsiye açılmadı.
Bu arada açılmadı ya.
Evet, böyle bir seriye başladık. Bu bölümde İstanbul'daki en düşük puanlı bir yıldızlı bulduğumuz yerleri gidip inceledik. Bundan sonra böyle çıtayı birazcık genişletmek istiyoruz. Türkiye'nin her yerine gideceğiz. Sizin de bildiğiniz böyle işte her yerde yorumları çok kötü, berbat dediğiniz bir yer varsa gezeceğiz hocam Türkiye'yi. Abi girdi bize. Girdi değil mi? Girdi girdi. Döner çok kötü, bir İskender getirdi simsiyah. Sen siyah bir İskender gördün mü hiç? 2200 lira verdik.
Abi insanlara da yardımcı olun gerçekten bu konuda. Hele özellikle İstanbul'da. İnsanlar gittiği zaman yani güzel yemek yesin, hak eden kazansın. Bu işi hak eden yapsın.
Evet.
Herkes böyle simsarlar yapmasın abi. Hırsızlar yapmasın.
Biz dolandırıldık, siz dolandırılmayın kardeşim. Türkiye'deki böyle farklı restoranları bulacağız. Bu seri bana bir tık tehlikeli geliyor. Bir tık Uğur Dündarımsı geliyor. Bir tık böyle gittiğimiz bir yerde vurulma ihtimalimiz çok yüksek geliyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Başımıza bir şey gelmezse bu seriye devam edeceğiz. Biz kaçıyoruz hocam. Hadi see you'lar.
Ama mesela şey olmaz mıydı ya? Böyle Türkiye'nin en güzel restoranlarına gittim serisi.
Ya hadi siktir git, Allah Allah. Oğlum onu kendim çekerim, sizi almam. Sizi niye alayım? Ona Merve ile giderim. Sizi en kötüyü alıyorum.
Ya baba ya ne diyelim?
<laughs> Hadi see you'lar.